Selam arkadaşlar. Ee, şu anda markette gördüğünüz beş yaşındaki kızı. Onu ekmek almaya gönderdik. İlk defa ee, yakın olmasına rağmen tabii ki de market ama yalnız göndermedik. Babası takip etti. Gizlice ve çekim yapıyor onu şu anda. Ne yapacak diye. Şu an iki ekmek aldı ve çıkıyor. Hızlıca eve gelmesini bekliyorum şu anda. Camda onu bekliyorum ben de. Ee, şimdi döndü. Takip edecek Murat onu. Bak şimdi burada ne yapıyor? Kediyi sevdi ve eve gelince elini yıkamadı. Ben bu videoyu sonradan görmüştüm. Kedi şok. <laughs> Koşa koşa geliyor bak eve, koşa koşa geliyor. Şimdi camdan ona bakacağım.
İnci. Aldın mı? Hani paranın üstünü aldın mı? Nerede?
Ama bir tane eksik.
Aa. Paran eksik mi geldi? Kaç para eksik geldi?
Beş. Bir tane beş eksik dedi.
Tamam.
Neyse ki sağ salim e, eve geldi.
Gel gidince sorarız.
E, hesabı da çözemedik. beş lira herhalde yolda düşürdü.
Hadi zile basıyorum.
E, ben sonra gidince soracağım. Bim'deki kıza bakalım.